Evet arkadaşlar, bugün yine sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere Mafia Driver Omereto diye bir tane oyunun videosunu çekeceğim. Mafia 2'ye benzer, biliyorsunuzdur Mafia 2'yi. Mafia 2'yi. Güzel bir oyun, onun videosunu çekeceğim. Beğenmeyebilirsiniz. Güzel bir oyun. Bir de arkadaşlar bundan sonra Vegas Rockstar videosu çekmeyeceğim. Telefonumda çok yer kapladığı için oyunu sildim. 1 GB'ye 1-2 GB'ye yaklaşık bir oyun. O yüzden bir daha ondan video gelmeyecek. Bilgisayarıma cumartesi günü bilgisayarımdan video çekmeye başlayacağım. <clears throat> İnşallah güzel olur. Şöyle bir başlangıç yapıyoruz arkadaşlar. Böyle bir oyun. Şöyle bir direksiyonu var falan. Ondan sonra adamın dediği yerlere gitmeye çalışıyorsun. Sarı bir nokta var. Böyle polis yerleri falan var. Güzel bir oyun. Şu kırmızı yerlere denk gelmemen lazım. Gelirsen yanıyorsun. Mafia 2'de arabadan inip böyle modifiye falan var. Sadece bu oyunda sadece araba sürüyorsun. Böyle eski model falan arabalar var. Biraz sonra arabaları da göstereceğim size. Şuradan dönelim. Yola da bakmıyorum aslında ama yapacak bir şey yok. Oralara girmemem lazım. Şuradan Allah gömüyorduk. Allah çektim birden şöyle. Şuradan gelelim. Şöyle bir dönüş. Allah Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle gidelim. Bilgisayarımda ilk videom Multiplayer'den gelecek. Multiplayer'de Türklerin yaptığı bir oyun. Oyundan gelecek. Oyunu hiç oynamadım da. Burak abimden gördüm oyunu zaten. Güzel oyun dedi. Oyna dedi. Ben de oynarım dedim. Yanımda azıcık oynadı o. Sonra azıcık bir şey öğrendim ama yine böyle üst giydirme falan, savaş yapmayı falan biliyorum arkadaşlar. Ondan videom gelecek. Bir tane videom var arkadaşlar. Onu atmayı düşünüyorum ama video çekmeyi şu anda uygulamalar falan bilmediğim için azıcık bir tane video attım. Oyunu bilmeyenler için göstereceğim. Çok az çektim ama bir savaşta çektim. Ondan sonra ben size öğretirim. Size yani beraber basacağım oyuna. Şöyle geldik, hemen oyunu bitirdik arkadaşlar. Continue diyelim. Evet, böyle bir arabalar var işte. Böyle bir tane araba. Şöyle bu da böyle güzel bir arabalar var. Eski model. Taksi. Bu benim ilk başladığımda 11 tane elmas veriyor arkadaşlar. Bu araba 10 elmas. Ben de hemen bunu aldım. Sonra bu araba var işte. Şöyle geçelim hızlıca. Bu arabayı Mafia 2'den tanıyorsunuzdur arkadaşlar. Ben bunu Mafia 2'de görmüştüm bu arabayı.
En iyi arabamız da tabii ki de bu. Çok güzel bir araba. Arkadaşlar, bugünkü videomda sonuna geldik ama bir şey daha söyleyeceğim. Bilgisayardan CSGO da çekeceğim. CSGO videosu da çekeceğim. Herkese iyi akşamlar, iyi günler. İyi akşamlar.